Evet arkadaşlar, e, bugünkü dersimizde e, Al Fadime diye Afyon Emirdağ türküsünü e, bugün öğreneceğiz arkadaşlar. Bu türküde tabi e, si bemol e, notasını kullanacağız. Yani bütün si'ler si bemolle çalınacak arkadaşlar bu parçada. E, parça şöyle, baştan sona bir kere çalayım. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, si, do, do, si, do, re, si, si, la, si, si, la, si, do, la, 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 la. Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Kurban olam sarı gelin, gel testini bizden doldur. Kurban olam sarı gelin, gel testini bizden doldur. Evet, parçanın Al Fadimem, Bal Fadimem, yanakları Gül Fadimem diye devam ediyor türkü aynı notalarla. Ee, arkadaşlar türkü e, iki dört dizekten oluşuyor. Ee, şimdi bu dizekleri bölüm bölüm alalım arkadaşlar. Şöyle parçanın girişi. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re diye mi, fa, fa Ankara. Sol, fa, mi, re. Bu da sol, fa, mi e, gene Ankara. Sonra da bir sekizlik eklenmiş. Öyle düşünelim. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re. Üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst diye gidiyor buranın mızrabı. Sonra re, re, do, re, mi. Bak burası önemli arkadaşlar. Re üst, re, do, re, mi, üst, alt, üst, alt. Do, do, si, üst, üst, alt gene. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, si. Sonra do, do, si, do, re, si, si, la. Yani do, do, si, Ankara, üst, üst, alt, do, re, üst, alt, si, si, la. Bu da yine Ankara tartımı. Do, do, si, do, re, si, si, la. Üst, üst, alt, üst, alt, üst, üst, alt. Devam ediyorum. Si, si, la, si, do, la. Üst, üst, alt, üst, üst. Pardon. Üst, üst, alt, üst, üst.
Üst diye gidiyor si do la. Çünkü do'ya geldiği için do da üste dönüyor. Si, si, la, si, do, la, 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 la. Üst, alt, üst, alt. İki kere aynı şeyi yapıyoruz. Üst, alt, üst, alt. Üst, alt, üst, alt. Şimdi buradan sonrası başa dönüyor. Sonra tekrar söz bölümüne geliyoruz. Söz bölümü şöyle. Mi, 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 mi. Üst, alt, üst, üst. Mi, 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 mi. Evlerinin diyoruz ya o bölüm işte. Evlerinin diye. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re. Üst, üst, alt. Üst, üst, alt, üst. Yani şöyle. Üst, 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 alt, üst, üst, alt, üst. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re. Tekrar aynı şey var. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re. Re, re, do, re, mi, do. Re, re, do, re, mi, do. Üst, alt, üst, alt, alt, üst, üst diye gidiyor. Üst, alt, üst, alt, üst, üst. İki tane üst denk gelmiş oluyor. Do, re, mi, do oradan. Re, re, do, re, mi, do. Sonra buradan sonrası do akoru. İşte bu çok önemli arkadaşlar. Do'yu artık akor tutmamız gerekiyor. Üstten do'yu tutuyoruz. Alttan ve orta telden sol, alt telin solü ve orta telde de do notası var. La, si, do, işte şurası. Do notası var. Bunları beraber tutuyoruz. Serçe parmağımızla önce şu iki e, teli tutuyoruz. Sonra do'ya basıyoruz. Do, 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 do diye. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu parçayı artık bu şekilde do, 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 do çalarken bu şekilde çalmamız gerekiyor. Buradan tekrar başa dönüyor. Türküyü bir kere solfejiyle baştan sona çalıyorum ve türküyü bitiriyoruz. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, si, do, do, si, do, re, si, si, la, si, si, la, si, do, la, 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 la. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, si, do, do, si, do, re, si, si, la, si, si, la, si, do, la, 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 la. Mi, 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 fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, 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 do. Evet, re, mi, do derken re, mi, do. Buradaki e, do'yu normal çalıyoruz. Sonra diğerleri akor. Do, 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 do. Üst, alt, üst, alt, iki ölçü. Ondan sonra başa dönüyor tekrar. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, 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 si e, şeklinde olan bölüme dönüyor. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, si, do, do, si, do, re, si, si, la, si, si, la, si, do, la, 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 la. İşte burada bitiyor parça arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Ee, iyi günler. Kız ne?